Durdurun. Çok geriden tutuyorsunuz, önden. Evet. Şşş. Of, çok büyük kafalı çıktı. Hafif sola çevirin dizgini. Ve dik durun, evet. Ayşe Hanım'ın atı zaten poz veriyor. Bakar mısın?
Benim atım benim gibi aynı.
Dizginleri biraz aşağıda tutun. İki elinizle ayrı ayrı. Evet, yürütebilirsiniz, şahane. Allah'ım senin güzelliğini ben yerim. Ben çocuklarımın hiçbirini birbirinden ayırt edemiyorum. O kadar seviyorum. Ama bu spa, yani Nigre, acayip bir şey ya. Allah'ım nazardan korusun hepsini. Ruamdan ve nazardan <laughs> korusun. Her türlü kem gözden, kötü niyetliden. Çünkü daha önce benim çiftliğimde, eski çiftliğimde 21 atım vardı. 17 tanesine sebep oldular.
Çok kötü ya.
17 tane atımın ölümüne, kör olmasına, aç kalıp zayıflamasına sebep oldular. 40 tane köpeğimin. Dolayısıyla Allah şimdi onları bir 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 cezalandırıyor. Onların atları ölüyor, itlaf ediliyor, ruamlar çıkıyor, isimleri çıkıyor. Artık atçılık hayatında bana göre piyasada artık yer almaları mümkün değil. Çünkü hiç kimse artık oraya güvenip ne çocuğunu götürür ne atını götürür.
Ya zaten bu iş aslında para için değil ama ne bileyim sevgi için yapmak gerekiyor. Bir şeyi sevmediğin zaman zaten yapamazsın.
Oh, çok doğru söylüyorsunuz. Sevgi için olsaydı 2 yılda yaklaşık 20'ye yakın atı öldürmüşler. Koşturarak çatlatıp öldürmüşler. Beslenme, yanlış beslenme yolu öldürmüşler. Efendime söyleyeyim işte kolunu bacağını kırarak ölümüne sebep olmuşlar. Yaklaşık ki dediğim gibi 10-15 tane de binicinin kolu bacağı kırılmış. Kendisi zaten her 3 ayda bir kolu bacağı kırılıyor oranın sahibinin. Topal topal geziyor, kolu öyle geziyor. Çünkü derdi at sevgisi değil, derdi binicilerin, efendime söyleyeyim öğrencilerin, insanların at güven içinde at binmesi değil. Kadın egolarını tatmin ediyor, kendini gösteriyor. İşte hırslarını, egolarını orada okşuyor, egolarıyla uğraşıyor. At falan sevgisi yok yani. Atlarını seven insan bir kere çok şükür hamdü senalar olsun 8 yıldır bu işi yapıyorum. 1000 kere beni şikayet ettiler ruam hastalığı var diye. Atlarım benim tertemiz çıktı. Tertemiz. Zaten güzellikler ortada bakın, canlılığı, neşesi, sağlığı, yaldır yaldır tüyleri, bakımları, eğerleri. Dışarıdan geldiniz ve ilk kez at biniyorsunuz. Sizce atlarım nasıl?
Bence çok güzel. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok tatlı.
Ali Bey, siz de atlardan anlıyorsunuz ve içindesiniz.
Evet.
2 dakika bana yaklaşır mısınız?
Bütün samimiyetinizle atlarımı nasıl buldunuz? 10 numara.
Yeni boyadan çıkmış araba gibi parlıyor.
<laughs> Ay, teşekkür ederim. Güzel bulmanıza çok sevindim. Kusur var mı sizce? Eleştiriye de açığız.
Hayır, yok.
Çok teşekkür ediyorum. Onur ettiniz. Allah razı olsun. Emeklerimin karşılığını işte bu sözlerle ben alıyorum. Evet. Yani 8 yılda bir tane atında hastalık çıkmadı. O yüzden iştir kişinin aynası sevgili arkadaşlar. Herkes kendi işine bakmalı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Sağrısı. <laughs> Evet, görüşmek üzere tekrar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Lütfen tekrar söylüyorum, at bindiğiniz yerlere dikkat edin.